Herkese merhaba arkadaşlar. Sınav serüvenimiz bugün itibariyle başlamış bulunmakta. Bu serüveni YouTube'da paylaşmak istedim. İnşallah her gün video atacağım. Öyle işte. Öncelikle hangi kaynaklardan, hangi hocalardan gideceğimi paylaşmak istiyorum. Paragraf olarak Deniz Hoca'nın paragraf kampı var. Gün gün bundan ilerletip bunu hızlı bir şekilde çözmeyi düşünüyorum. Ondan sonra da Apotemi paragraftan rutin olarak çözmeyi düşünüyorum. Bu şekil. Matematikte Eyüp Bey'den gitmeyi düşünüyorum. Zaten geçen sene de ondan gitmiştim. Öneririm bu arada. Ondan sonra Eyüp Bey'in soru bankasından paralel olarak gitmeyi düşünüyorum. Bu iki kitap bittikten sonra orijinali de rutin olarak sonrasında götürmeyi düşünüyorum. Bu şekil. Problemler için de şu iki kitaptan hani problemleri ilk önce eriteceğim. Ondan sonra rutin olarak metin problemlerden gitmeyi düşünüyorum. Sonrasında da şu bu sene yeni çıktı bu kitap. Tarz problemler. Bundan gitmeyi düşünüyorum. Problem için bu yeter diye düşünüyorum. Sonra zaten acilin problem denemeleri var. Ondan gideceğim inşallah. Geometri kısmında da tekrardan Eyüp Bey'den gideceğiz. Sonra paralel olarak şu iki kitabı götürmeyi düşünüyorum. 3, 4, 5 orijinal. Bu üç kitabı birlikte götüreceğim İnşallah. Şöyle bırakayım. TYT kimya adına da Görkem Şahin'den gitmeyi düşünüyorum. Sonrasında 3, 4, 5'i paralel olarak götüreceğim. Bu iki kitap bittikten sonra denemedeki yanlışlarıma göre de Apotemi paragraftan gitmeyi düşünüyorum. Apotemi paragraf diyorum. Apotemi kimyadan. Yani denemedeki yanlışlarıma göre bunu kullanacağım. Sonrasında fizikte geçen sene Özcan Aykın'ı dinledim. Özcan Aykın çok iyi ama anlatımının bana göre olmadığını anladım. O yüzden Altı Güneş'ten gitmeyi düşünüyorum bu sene. Ertan Sinan Şahin Soru Bankası. Şu iki kitabı paralel götüreceğim. Bu iki kitap bittikten sonra da denemedeki yanlışlarıma göre 3D'yi götürmeyi düşünüyorum. İşte TYT fizik. Ondan sonra biyolojiye geldiğimizde Biyoloji için şu iki kitabı paralel götürüp, doktor biyolojiden gideceğim bu arada. Şu iki kitabı paralel götürüp en sonunda denemedeki yanlışlarıma göre 3-4-5'ten gitmeyi düşünüyorum. Ya da 3-4-5 ile şunu birlikte götürüp en son bunu çözebilirim. Şu anki duruma bakacağım. Bu da konular bittikten sonra konu özeti olarak kullanmayı düşünüyorum. Geçen seneden kaldı. Evet, bu şekil. Bu kitaplardan ve bu hocalardan gitmeyi düşünüyorum Allah'ın izniyle. Hani böyle. Yarın inşallah ilk videomu paylaşmayı düşünüyorum. Sabah 5'te kalkmayı düşünüyorum. İnşallah kalkacağım. Öyle işte. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.